Haber arkadaşlar, Memo'nun Maceraları kanalına yeniden bekleriz arkadaşlar. Bugün McDonald's'ın yani iş yerini yapacağız. Evimizin yanlarına şöyle biraz yanlarına yapacağız. Öncelikle bir uyuyalım da sabah olsun. Geceleyin çünkü de gezinmek falan hiç istemiyorum. Şöyle öncelikle yatalım. Evet. Elimde meşaleyle gezmeyi seviyorum arkadaşlar. Çünkü mesela akşamleyin bir yere gittiğimde ışık oluyor. O ne? Bu ne abi? Abi bu neydi ya? Yaratık herhalde. Neyse biz yapmaya başlayalım. Öncelikle şuradan şöyle buraya mı basacağız? Yok. Evet, buraya basıyoruz. Siyaha tıklıyoruz. Sonra sarıya tıklıyoruz. Sonra neye tıklayacağız? Başka bir şey yok herhalde. Ha, bir de kırmızı var. McDonald's. Allah, yanlış yere koydum. Yanlış yere mi koydum? Baş- gerekli bir şey var mı? Ya kapı kapı kapının yerine koymuş. Şuna bir ay gitsen bir. Hı. Şuraya basalım. Neredeydi ki yatak? Ha, en üstte. En üstten. Ya yatak mı alacaktım ben? Kapı alacaktım. Kapı yok. Ay kapı. Ha, kapı. Koyu menekşe kapıdan alalım. Hı, şuraya koyalım. Ana bu ne lan? Ay sessiz ol. Öncelikle evimiz burada. Çok uzun bir şey yapmayacağım. Kaçayım, kaçayım. Şöyle. Evet, eve yakın. Bir dakika, McDonald's böyle miydi? Ya aman bana ne ya, kafana göre yap gitsin, Allah Allah. Dikdörtgen şekilde yapacağım.
Ben nereye koyayım? Az sonra kafayı yiyeceğim ha. Kare bir şekilde mi yapsam yoksa dikdörtgen mi? Şöyle yapayım işte. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce, yani <laughs> zaten videoya geçtim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin için videoları çekiyorum. Kitabımı okudum. Kitabımı okuduktan sonra video çekeyim dedim. O yüzden zaten pek aşağı inemiyorum ki şu koronadan. Neyse, koronadan bahsetmeyeceğim. Abi nereye koyuyorum bunu, bunları ya? Ama şimdi de bunu iki saat ortalayacağız. Şu camı türünü atalım. Hı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane. Nasıl ortalayabiliriz? Şöyle olur mu? Vay be, tam ortaladım. Ya bir gidin ya. Sonra da M diye ağlıyorum. Git. Geberirsin çok. Çocuğum bak gidin. Beni sinirimi bozmayın. Şurada müş müşteri olacağım zaten. Müşteri ben mi olacağım? Kim olacak? Yani neyse, kafama göre yapacağım işte. Sonra ne yapıyorduk? Ha, bir tane de şundan kitaplık yerine alalım. Zaten bunda kitaplık işime yaramayacak. Niye aldıysam neyse. Burada aklımda bir fikir var. Şöyle güzel olur mu? Tam mı ortaladım? Tam ortaladım herhalde. Neyse. Kapımızı şuraya, Allah, zemin yapmam lazımdı önce değil mi? Tamam, şuraya kırak. Zeminde açık şeyden yapacağım. Nereye nereye koysam şu ete koyak. Bu arada özür dilerim, çok yani koyak moyak diye öyle şeyler diyorum. O yüzden pardon yani. Evet.
Şunu şuraya koyalım. Evet. Güzel oluyor. İnşallah güzel bir şeye benzer. Benzemezse de artık yapacak bir şey yok. Ay camı unuttum bak. Şu ince camdan koyarsam güzel olur. Hangi renkten koysam bunu? Otel gibi olmasını normalinden koyayım. Hangisine koyayım? Chest'e koyayım. Zaten kapıyla illa bir işim kalmadı da. Aslında neyse ama. Şu bazen ineğin mühürlemesine gıcık oluyorum ya. Tipe bak. Katlı olsun yeter. Allah yanlış yere koydum. Çatıyı biraz sorun olacak. Bir de zemin. Evet. Şöyle buraları da halledelim. Hı. Uzun bir video olacak. Çünkü ben hızlı çekim almayı bilmiyorum. Almama da gerek yok. Şuraya şöyle bir ayar yapacağım. Bayağı güzel bir şeye benziyor. Arkadaşlar bu arada böyle evin tamamını bu videoda göstermeyeceğim. Çünkü zor olacak yani. O yüzden birazcık sabretmenizi isterim. Bak şu ince camı şuraya. Ay ben senin ya. Çekilin ha. Bu da böyle tatlı tatlı dolaşıyor işte slime. Slime. Şu camın üstüne cam koymayı hiç sevmiyorum. Bakın şöyle koyarken mesela bazen gıcık oluyorum bak. Koyamıyorsun. O tür olaylar oluyor. Sinir oluyorum ben.
Bak şimdi şu slime sesine de gıcık kapmaya başladım. Ya git öf. Kafayı yedirteceğiniz. Şu an çok çirkin gözüküyor. Koyunlar da şurayı çim yemiş. Çim midir o mudur? En gıcık olduğum şey şu. Hı. Üf, yaklaşmayacağım ben bir daha, anladım. Ben anladım, bir daha yaklaşmayacağım. Evet, böyle güzel. Ezan okunuyor ya. Ne ezanı, pardon. Ay iyice kafayı üşüttüm ben. Hı hı. Aynen. Tam tam tam. Hadi sus bir. Evet, aşacağız. Abi bu kadar zorlanacağım bilmiyordum. Artık böyle yani şey yapanlar varsa, bu tür camdan koyanlar varsa evine, Allah yardım etsin abi, bu kadar zor şeyi yapıyor. Gıcık oluyorum ben. Ben zorlanıyorum. Şeyi, bir şey dört kere tekrarlamak zorunda mısın ya? Aynen, inşallah bu dönemi de atlatacağız. Arkadaşlar bunu da bu ara ciddi söylüyorum. Akşam olmaya başladı. Zaten şu tarafı da bitirince videoyu da bitireceğim. Maşallah akşam oldu. Evet, bu taraf kolay. Şu an pek güzel gözükmüyor çünkü ışıklandırma koymadım daha. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.